Bugün acıka tarifiyle mutfağımızdayız. Acıka sarımsaklı lezzetleri sevenler için, özellikle hafta sonu kahvaltılar için güzel bir seçenek. Şimdi acıkayı yapmaya başlayalım. 3 yemek kaşığı domates salçamız var. Onu alıyorum kabıma. 1 tatlı kaşığı biber salçam var. Onu da ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı galetam var. Fazla dolu olmayan yemek kaşığı şeklinde. Onu da atıyorum. 2-3 yemek kaşığı aralığında zeytinyağı var. 2 diş dövülmüş tuzla dövdüğüm sarımsağım var. Onu da atıyorum. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, biraz da karabiberim var. Baharat olarak onları da atıyorum. Tuz atmayacağım. Tuz çünkü salça biraz tuzlu zaten. Sarımsağı da döverken bir miktar tuz kullandım. Tuz ilavesi yapmıyorum ayrıca. Baharat ve zeytinyağı miktarını arzunuza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi iri dövülmüş şekilde 2-3 yemek kaşığı da ceviz döküyorum kabıma. Şimdi sadece bütün malzemelerimi karıştırmak kalıyor işimiz. Homojen bir şekilde karıştıracağım bütün malzemelerimi. Acıkanın bütün malzemelerini homojen hale gelecek şekilde karıştırdım. Şimdi ekmeğe sürerek servise hazırlayabilirim. Acıka bir hafta 10 gün buzdolabında durabilir. Hani fazla da hazırlayıp her gün tüketilebilir. Acıkamızı ekmek dilimlerine sürerek servise hazırladık. Tabak daha renkli görünsün diye avokado salatası ile birlikte servis yaptık. Afiyet olsun.